Bu kadar şarkı sözler, bu kadar şarkılar, bu kadar konserler. Yatırımını nasıl değerlendiriyorsun? A parayız ya.
Ha doğru, aynen.
Nereye, kazandığınızı nereye yatırıyorsunuz?
Evet.
Doğru. Kazancımı e, yine şarkılara yatırıyorum. <laughs> Vardır ya böyle işte kendime yatırıyorum, mesleğime, yoksa ilerleyemezsin falan. Böyle yalandan laflar vardır. <laughs> Nasıl değerlendiriyorum? Mesela şu an olduğumuz yerden bir yer almayı düşündüm girer girmez. Bayıldım çünkü. Onu söyleyeyim buradan. Ee, gayrimenkul en mantıklı yatırım bence hala. Ee, buna e, topraktan e, e, aldığım yerler oluyor.
Takip ediyorsun.
Evet. Sağ olsunlar e, inşaat sahipleri de yakınlarımız olduğu için dostlarımız. Onlar da kolaylık yapıyorlar ve sonra gerçekten değerleniyor. Onun dışında e, hani arabalara inanılmaz bir harcama yaptım yıllarca ve onu da durdurdum.
Hmm, evet, yaptın gerçekten.
Kesinlikle aynen boş bir şey olduğunu anladım. O yüzden bir daha asla e, o şekilde bir yatırım yani yapmıyorum. Çünkü o bir zarar, yatırım değil, o bir keyif. E, bence hala en geçerlisi e, gayrimenkuldür Türkiye'de.
Evet.